Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Gördüğünüz üzere GTA 5'teyiz. Kasmalar var aslında ya. Kusura bakmayın kasmalardan dolayı. Çok uzun zamandır oynamak istiyordum açıkçası. Bu zamana nasip oldu. Daha yeni başlardayız. Gördüğünüz üzere zaten Michael'ın evine giriyoruz. Bir kere oynamıştım. Buralara falan gelmiştim. Şimdi gizlice gizleyeceğiz. Bunu vuracağız. Sonra evin içine gireceğiz. Daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum sonuçta. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi başlangıç görevi olduğu için bunları hızlı hızlı geçelim. Bunlar tanışma görevleri.
It's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo, you're dead. Dad! He said I had a massive.
Bağırma bacım bağırma.
Tried to. You're a waste of semen, bitch.
Böyle gidelim.
Oh my God, seriously? My brother is such a homo. I think he has a medical problem. Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with. <laughs> Thank you, coach.
Bunlar burada yiyişiyorlar, şey yapıyorlar. Neyse çok da bakmaya gerek yok.
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro.
Gözüküyor musun lan Michael? Şu kırmızı halının içinde Michael var da. Bu arada kasmalar var ya. Ayar yapmadım o yüzden herhalde. Tamam. Ödülde dönüyorum aslında. Herhalde video çektiğim için arkadaşlar kasmalar var. Sayma.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
T'ye bakıyordum ya.
I'm coming back. Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Neyse. Şimdi Michael ayağa kalkar. Bir de silah doğrult. Aynen öyle.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Reis.
Don't look around. You just keep driving where you're going.
Tamam kanka.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy's behind on his fucking note.
Sakin ol.
Likely, considering my son just got the car.
Yavaş yavaş alışacağız yani.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Sakin ol şampiyon.
Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
Hı.
Pull up.
Şurada durdur, şurada. Dur.
That the place?
Ha.
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive in. Right through the fucking window.
Tamam kanka, sakin ol. Tamam. Atlayalım.
Ram it already.
Şuraya dalacağız. Windows dediğine göre. Doğru, cama dalıyorduk. Bam.
Shitty situations, dog!
Franklin! What the fuck are you doing?
Şimdi bununla dövüşeceğiz.
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done.
Bilmeyen yoktur zaten artık bu oyunu.
Now get out of here, kid.
Ben paramı aldım reis.
Motherfucker! Simeon Yetarian doesn't back down from... I'll get my lawyer.
Dodge. Dodge'lama ne? Ha.
Be an honest criminal.
Bam. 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 Bir tane daha vur. Ense köküne şapla.
You recognize this car?
Tamam, bunu dövüyor. Mission Base. Güzel. Şimdi şöyle bir rastgele bir araba alalım. Hikayelerden devam edelim. Fark etmez. İkisi de aynı sayılır. Audi. Şimdi gideceğimiz yeri işaretleyelim. Şimdi Michael'la çalışalım. Şimdi varalım bir eve. Ondan sonra devam ederiz. Tamamdır, geldik. Allah çarptık. <laughs> Neyse. Gidelim artık bir eve. Michael'ın evi. Tamam, buraya atlayalım. Şimdi gidelim mi? Ana hikaye görevinden. Yine atlayacak. Aynen.
You're such a fucking dictator!
Gene bir şeyler oluyor.
Why the fuck not?
Aa, bizim kaşar kız.
He is not staying the night. He's a bum. I don't even know why you are.
<laughs> Bizim adam diyor nasıl bir aileye bulaştım amına koyayım diyor.
Let's take Amanda's car.
Yani bizim oğlan.
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
Bizim oğlan yine bir boklara bulaştı ya.
I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it.
Aynen öyle.
I'm hiding in the head.
Bizim oğlan bir boklara bulaştı.
You're insane! All right, I'm coming. For my boat!
Aa, Franklin de varmış, doğru.
All righty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
I do what I can to help with that, man.
Lesson number 1. Don't ever have kids.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't.
Şu oyunu Türkçe altyazı falan getirseler. Şimdi motoru indirmek istiyorum da.
Shit, motherfuckers would be lucky to sit in the bathtub.
Online'a gelemem.
Shit, things that desperate, huh?
Nah, but, you know, shit, I was making a point.
Pathologizing self-deprecation. I know it well.
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
About my boat? Yeah, I am.
But you can always buy another boat.
Yeah, tell my accountant that.
Maçino
Man, you can always get credit for one.
But have you come repo it? No, thank you.
<laughs> All right, homie.
I ain't your homie. I'm someone you want to impress.
Real. Man, I thought you was retired. Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Araba dönüyor, güzelmiş mi?
Because I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
Şeyde mi bu yatın üstünde duracağız. Duracağız demişim. Bizimkisi orada.
Oh, there it is.
Aha şu.
That's my boat.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Yeah, well, we'll catch 'em.
Şunu takip edeceğiz.
Hey, what we about to do?
I'm gonna get you close, and you're gonna go board that thing.
All right, man, shit. Fuck it, let's do this.
All right, I got a piece in the glove box. They give you shit, I'll take them out.
All that's cool, man. You shoot with one hand and driving with the other. You motherfucking I might miss the jump and fall in fucking traffic.
Yavaş lan. Kaçla gidiyor.
You said you wanted to learn from the best. Let's call this lesson number 1.
Atla lan.
Hey, man, you ain't very...
Bak,
Yay! Fuck, I love that thing! Fuck, kid. Whoa, crap. Shit.
silah çekemiyorum.
Shit. Hey, there ain't room up there for the both of you. Throw him overboard. Oh, my God.
Get your ass out of here.
Hadi oğlum.
Hey, you asshole. You got 4 lanes to throw guys at.
Hadi götünden ayrılmıyorum ben bunu.
Man the lifeboats, you pricks.
Ananı sikeyim.
Be cool, Frank. Be cool. Shit.
Bas oğlum, bas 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 bas. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hadi oğlum. Duman çıkartıyor arabaya. Bak hala çarpıyoruz.
2, 2, 1.
Ah, this is gonna kill me.
Ben şunu vurmam lazım.
Ah, too close. Jesus!
Aa, vurdum mu lan? Nasıl vurdum ben onu?
Okay, now go find Jimmy.
Arabada da vurmam çok zor ya.
Dad? Wait, you're the guy from the dealership.
Yeah, and it's a long story, punk.
Atla oğlum. Atla oğlum.
Jimmy!
Senin ben kafana sokayım Jimmy.
Kid, watch out for the boom! Fuck!
Atla atla.
Hold on!
Dad! Help! Help!
La atlasana amına koyayım çok.
Help!
Whoa, crap!
Get under him, man! Let him drop the car!
Ah, this is gonna kill me.
Bekle, sabret.
Hold on, you little shit! If your mother could see you now, she'd love me killing you.
Sabret tut. Geliyorum.
I can't do this anymore!
Hey, you little dude gonna fall on the ass?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
If you don't get under me, like, right now!
Atla. Ha?
The fuck is wrong with you, kid?
Atla sen de oğlum.
Dad! Don't dad me, you little shit!
Atla oğlum sen de. Oğlum atlasana.
You better hope she's still seaworthy. Come on, kid. Come on, kid. Come on, come on, come on, come on.
Hadi oğlum.
Ah, crap. Ah, too close.
Hey, close, man, close. Hey, get right. Fuck.
Tamam.
Remind me not to come to you for parenting advice.
Ha, şunu takip ediyorduk değil mi?
All a fucking board? Let's stop this ship from sailing.
Takip mi ediyorduk biz bunu? Ha, araba bozuldu.
Now that doesn't sound good.
Hey, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Hold it together. Ah, my fucking boat.
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
Hey, it's a chop shop back there, dog. You drivers there, we can get the ride.
Oğlan sen çok dayaklık birisine benziyorsun.
It's just a thing.
Senin ne işin var yatta katta?
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay? I'm not going to lie. That was a real...
We gonna look out.
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks.
Geldik.
That'll cover it, right?
Buranın içine mi gireceğiz?
Yeah, it should be cool.
Good. So you sure you're good?
Yeah, I got this.
Tamamdır.
Ooh, I'm gonna come up front.
Get out and walk around.
It's okay, I can just climb over.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude.
Evine götüreceğiz galiba.
It's all good, though, man. You gonna get your head right, all right?
All right, listen, thanks for today. I appreciate it.
Tipe bak tipe.
Stop back out to the house, we'll talk.
Bizim oğlanın tipine bak.
You see?
For sure, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man.
Dövmeli bir de.
Yeah.
Biz de taksiye biniyoruz.
Come on, man, let's trick this whip, homie.
Tamir ettireceğiz onu. Tamir ettirmemize gerek var mı?
Let's do it, bro. Mama wants a spoiler.
Amanda'nın arabasını tamir ettir diyor. Amanda'nın arabasıymış. Bizim kadının arabası.
Still need to get you out for one of the races, Franklin.
See if you drive as fast as you talk.
Vallahi hiç tamir ettirmek istemem ama bedava zaten.
You know, Mom's down with whatever, dog. Church. All right.
Çıkalım.
Good as new.
Gerek yok modifiye falan. Mandaya çok bile.
I'm gonna take you home now.
It's Franklin, right?
Yeah, Franklin, or the credit fraud guy, the home invader.
Hayvan.
You know what? Call me what you like, man.
Şimdi gidelim bakalım.
Yeah, days just... What the fuck? The days just kind of disappear.
Küfür ediyorum lan.
Hey, you play Righteous Slaughter?
Nah, not since the first couple.
Oh, fuck diyor adam.
Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
Dövmeye bak. Her yerinde dövme.
Yeah, I think about it, homie.
Or we could just like shop.
Ma boşver. Çekemeyeceğim. Tamam kanka. Şimdi
Things aren't always black and white. There's always a middle ground in life. Sometimes things aren't what they appear.
ne diyor bu?
Plan ahead. Get a good divorce attorney and run for the hills at the first sign of trouble. Don't drink, eat right, get plenty of sleep, and get moving.
This Big J, a.k.a. J-Dog, a.k.a.
Los Santos Rock Radio is
Dangerous J,
Ne diyorsun oğlum?
about seizing life by the horns and getting gold in the process.
and I should probably say, like, Jimmy DeSanta in case it...
Weasel News.
Car carnage in Pillbox Hill.
An upsurge in armed ATM robberies has locals concerned.
Devin Weston buys steak in Richards Majestic.
Is I Find Street Map sharing pics of you on the toilet?
A car dealership in Pillbox Hill was destroyed yesterday when a joyrider smashed into the showroom. Premium Deluxe Motorsport has come under investigation for loan scams and high interest rate financing, but the owner, Tarian, assured police that this incident was purely an accident and not a disgruntled customer.
This your boy LD.
Şimdi ne yapalım ne yapalım?
One man witnessed the carnage.
It was crazy as hell. That dude must have tweaked.
Ya biraz şey yapalım ya, şehirde dolaşalım.
I know I am. You got a washing machine I can take apart?
Following a spate of robberies at ATM machines across Los Santos, the LSPD has issued an official warning, urging citizens to stay alert, afraid, and mistrustful of anybody who doesn't look like them.
Ters yola git. Aha.
Los Santos prominent financial guru and investor Devin Weston made a typical
Kovalıyor bize.
Hey, look, man.
Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Man, the dude had a gun to my head.
No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You're fucked, my boy. Fucked.
Hayırdır lan?
You're dead.
Hayırdır lan?
What on earth?
Hayırdır lan?
Really?
Hayırdır lan? Bak pompalayla amına sokar.
Citizens report
Polis geliyor. Oh my god. Bu arada arkadaşlar hile yazdıydım da o yüzden silahlarım var. Ben bu hesabı önceden oynamıştım. Yani çok az bir şey oynamıştım. Bir kere hile yazmıştım ondan dolayı. Ama hilelerin şeyi, mermileri falan bitince elleşmeyeceğim.
This don't make no fucking sense.
Yeni tekrardan yazmayacağım. Aa, bu da eğlencemiz olsun değil mi ya? Bu da bizim eğlencemiz olsun. Araba, vallahi polisler nasıl da geliyor. Kör oğlum. Nasıl sokayım? Öldük. Neyse ya bu kadar olsun. Öldük da eğlencesine şey yaptık bunu da. Birazcık paramız gider okuruz. Çok gitmez. Tamam kanka. San Andreas mı? Hayırdır? Gönderme mi yapıyorsunuz? 130 dolarımız gitti. Tamam. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Yani eğer izlenirse devamını çekerim. İzlenmezse keyfini oynar geçerim. O kadar para verdik sonuçta. Hepiniz kendinize iyi dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.